Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte E-Devlet'e sefer görev emri sorgulama işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. E-Devlet'e T C kimlik numaraları ve E-Devlet şifresi ile birlikte giriş yapan adaylar arama butonuna personel sefer görev emri sorgulama yazarak karşısına çıkan hizmet içerisinden sorgulama yapabilirler. Eğer siz de sefer görev emri sorgulamak istiyorsanız E-Devlet'i açıyorsunuz. Arama bölümüne personel görev yani personel sefer görev emri sorgulama yazıyorsunuz. Karşınıza çıkan hizmete tıkladıktan sonra sizin adınıza burada bir görev emri var mı? Yani sefer görev emri e, verilmiş mi ya da e, işte başlatılmış mı? Buradan rahatlıkla öğrenebilir, sorgulama yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.